Bilal Erdoğan dün çıktı, dedi ki kardeşler her şey Türkiye'de devletten beklemememiz gerekiyor. En büyük sorunumuz bu dedi.
İlla devlet verecek. Yani büyük sermaye maalesef biriktirdiği parayı biriktirmeye devam ediyor. Ya asrın felaketi olduğunda TÜSİAD nerede Allah'ını seversiniz ya? TÜSİAD çıkıp da biz de şöyle 50 bin konutu TÜSİAD üyeleri olarak yapıyoruz diyemez miydi? Ne oldu, biriktirdiğiniz paralar nereye gitti yani? Yatırım yapmıyorsun.
Bu sinek vızıltısı İbrahim Kahveci sabahleyin çıkmış diyor ki Bilal Erdoğan'a buradan ben cevap vereyim. Ula oğlum bu kadar olma la. La bu kadar olma, sen ne cevap vereceksin? Adam bir şey söylüyor orada. Sen önce lafını anladın mı? Şimdi algı dediğimiz şey sabahleyin evden çıkarken Halk TV'de İsmail Saymaz'la Ebru Baki ve neydi öbür bir tane sinek vızıltısı var ya İbrahim Kahveci. <laughs> Sabahleyin kimi konuşuyorlar biliyor musunuz? Daha doğrusu kim konuşuyor biliyor musunuz? İbrahim Kahveci Bilal Erdoğan'ı konuşuyor. Bilal Erdoğan dün çıktı, dedi ki kardeşler her şey Türkiye'de devletten beklemememiz gerekiyor. En büyük sorunumuz bu dedi. Sonra bir gerçeğin altını çizdi Bilal Erdoğan. Dedi ki bir asrın felaketi oldu ve o asrın felaketinin olduğu yerde TÜSİAD'ın olmadığını söyledi. Yalan mı? Vallahi değil. Yani TÜSİAD'ın orada herhangi bir şey yaptığını bugüne kadar ben duymadım. Ama iktidara, Tayyip Erdoğan'a, Mehmet Şimşek'e, bilmem Türkiye'deki birçok bakana ayar çekmeyi biliyorlar. Yıllardır ama yıllardır gazete ilanıyla iktidar düşürmeye alışkın oldukları için ayar çekmeyi biliyorlar. Asrın felaketinde iki tane konut yapma olayını kendilerinde zul görüyor. Bir Bilal Erdoğan'a kulak verelim.
Bizde eksik olan taraf, az önce finansman da konuşuldu. Bizde eksik olan taraf özel finansman. Yani illa devlet verecek. Yani Türkiye'de son 23 yılda yapılan yatırımlara baktığımız zaman ya devlet eliyle yapılmış ya devlet teşvikleri kadar yapılmış. Onun ötesinde yapan varsa yoksa bizim KOBİ'lerimiz, Anadolu kaplanlarımız. Yani büyük sermaye maalesef biriktirdiği parayı biriktirmeye devam ediyor. Ya asrın felaketi olduğunda TÜSİAD nerede Allah'ını seversiniz ya?
TÜSİAD çıkıp da biz de şöyle 50 bin konutu TÜSİAD üyeleri olarak yapıyoruz diyemez miydi? Ne oldu, biriktirdiğiniz paralar nereye gitti yani? Yatırım yapmıyorsun. Hadi gel bu memlekette depremzedenin 50 bin tane konutunu sen yap. Bak devlet 500 bin tane konutu yapıyor. Ve yine elini cebine daldıranlar, bir şekilde yandaş diye yaftalananlar, bilmem ne diye yaftalananlar, onlar yine gelip vatandaşın yanında yer alıp vatandaşın konutlarını yapmaya koştular. Dolayısıyla bu ülkede sermaye sahibi, özellikle büyük sermaye sahibinin günahı çok, vebali çok.
Ama adam bu, dedim ya, bu sinek vızıltısı İbrahim Kahveci sabahleyin çıkmış diyor ki Bilal Erdoğan'a buradan ben cevap vereyim diyor. Ula oğlum bu kadar olma la. La bu kadar olma, sen ne cevap vereceksin? Adam bir şey söylüyor orada. Sen önce lafını anladın mı? Şimdi adamın ne dediğini ya da ne diyeceğini, nasıl saçmalayacağını bildiği için yanı başında oturan İsmail Saymaz <laughs> işi gargaraya getirdi. Başka şeyler de araya soktu. Dedi ki ya işte o bir şey söylüyor, İsmail Saymaz başka bir şey söylüyor. Yani adamın saçmalayacağını fark etti. Ne yaptı? Başka şeyleri gündeme getirdi. Tabi bu sinek vızıltısı konuşmaya devam etti. Diyor işte havalimanı yaptınız, bilmem ne orada kime ne yaptınız, yok işte bilmem Turkuaz medyayı aldı. Abuk subuk bir şeyler söylüyor. Ya adamın söylediği açık ve net. Adam diyor ki bu TÜSİAD küfür etmiyor, hakaret etmiyor. Bir gerçeğin altını çiziyor Bilal Erdoğan. Diyor ki kardeşim diyor, bu kadar konuşuyorsunuz, bu kadar müdahale oluyorsunuz, bu kadar gazete ilanıyla iktidar düşürüyorsunuz, bilmem ne yapıyorsunuz. Artık eskisi gibi de borunuz ötmüyor ya hani neyse. Bari bir konut yapın ya diyor. 50 bin tane konut yapaydınız diyor ya. Bir kımıldayın diyor ya. Burada örnek verirken yadırgamıyor. Her şeyin devletten beklendiğini ifade ediyor. Ama bu sinek vızıltısı başka türlü anlıyor. Az buradan bir şey geçiyor ya sinek. <laughs> Ya Allah akıl fikir versin. Şimdi bu TÜSİAD'la ilgili konuştuğunuz zaman hani İbrahim için söylemiyorum. Bu ipi bunların elinde olanlar birdenbire ciyaklamaya başlıyor. Ya bir şey demedim oğlum, bir şey yapmadım, ısırmadım, vallahi bir şey yapmadım, hakaret etmedim. Yok, sen böyle konuşamazsın. Arkadaşlar 12 Eylül darbe döneminde bütün dernekler kapatılmıştı biliyor musunuz? Bütün dernekler. Bir tek dernek kapatılmadı. O da TÜSİAD. O yüzden o TÜSİAD'ın içerisinde elbette kıymetli isimler var.
Ama yani siz de ülkenin iyiliği için ufak bir çivi çakın. Sonra böyle geçin sırça köşklerinizde. O zıkkımladığınız viskiyi de alın elinize. Tamam, yani ülkenin 50 bin tane konut yaptığınızda ülkenin iktidarına iki kelime edecek hakkı kendinizde anca o zaman bulursunuz. Ama şimdi ülkenin herhangi bir sıkıntısına destek olmadan AK Parti iktidarı geldikten sonra tabii söylüyorum. Bir tane yatırım yapmadılar. Bir tane. Şimdi Türkiye'nin en zenginleri. Bilal Erdoğan da çıkıp diyor ki kardeşler gelin de bu ülke hepimizin. Bu ülke hepimizin, birlikte yol alalım. Haksızlık yapmayalım diyor.